Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey açacağız ama bir konuğum var. Onun için ayrılmış bir sandalye de var yanımda. O zaman gelsin. Gel.
Merhaba.
Arkadaşım İdil. Best friend, aynı kolye var.
Şöyle gösterelim mi?
Neyse.
Aynen, o bana aldı.
Gel kay.
Gelemiyorum. Şöyle biraz arkaya. Gece.
Evet, hediye hazırlamış.
Yani YouTube kanalını yeni açtı. Ya bence şu an abonesi kaç bilmiyorum ama 20'den üstüne olduğunu biliyorum.
46 idi.
46 idi, şu an kaç bilmiyorum. Bence yeni açılmış bir kanal için gayet yüksek bir şey. Bunun için ona bir hediye hazırladım.
İçinden bu çıkıyor. Çok tatlı.
<laughs> Çıldırdı.
Kenara koydum.
Tüylü bir şey.
Çok tatlı bu. Bu.
İçini aç. Ters açıyorsun. Ters açıyorsun.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ne oldu?
Görünüşü bu
Biraz çok güzel
Şu şeyler var.
Makyaj pamuğu bunlar.
Makyaj pamuğu var.
Üç renk.
İki tane şu cüzdanlardan var. Bir tane şu koku var. Çok güzel kokuyor. Bir tane Bu el kremi var.
El kremi, papatya.
Bir de bu var. Bu. Evet. Hazırladığı hediyeler bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.
Konuşamadım.
Bay bay.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.